Aha vallahi yanıyor. Vallahi yanıyor.
Yanıyor. Oğlum yanıyoruz lan. Yanıyoruz.
Dur abi dur, çeviriyorum. Çeviriyorum.
Bir şey diyeyim, sen böyle dedin böyle.
Hi guys bro.
Hi guys bro. <laughs>
Tutturamadık.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bilal. Açılsın.
Ya
Dua ediyor.
Merhaba arkadaşlar.
Al, Allah kabul etsin.
Bilal bir duasını etti. Bugün gerçekten söyleyeyim.
Niye ettim duayı, açıkla hadi.
Bugün gerçekten dünyanın en riskli videolarından bir tanesini çekiyoruz.
Senin için.
Senin için değil yani.
Benim için değil. Ben alışkınım.
Arkadaşlar ben videoyu sonuna kadar izlemenizi ve videodan çıkmamanızı, ayrıyetten de Doğan abinin de kanalına şimdiden abone olmanızı rica ediyorum.
Doğan Kabakçı.
<laughs> Kabakçı diyor. Kabakçı diye aratacaklar şimdi baba, iki milyon adam.
Doğan Kabak. <laughs> Doğan Kabak.
Kabak, ben kabakçı koydum.
Hayırlı işler diyelim, ne diyelim.
Yani bugün çekeceğimiz videolardan birçok e, bu şekilde video senin kanalında bulunuyor abi.
Evet.
Evet aynen abi. Otomobil ağırlıklı video çekiyorum ben aslında ama sizde çok video çekmek istiyordum. Bugün nasip oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bugün de değişik bir konsepte çekeceğiz.
Bizi bizi böyle bir bizi böyle bir ekstrem bir olayın içine soktuğun için sana teşekkür
Spoiler'ı aldık.
Eyvallah.
ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben alışkınım ama arkadaşlar biraz düşünsün.
Eyvallah.
Yani sıkıntı yok.
Korkabilirler mi?
Korkabilir.
Ya çok merak ediyorum.
Özellikle Bilal ağlayabilir de
Evet.
Eyvallah.
ona dikkat edelim.
Abi kat.
Bakalım kim alacak? Hadi videoya geçelim.
Ağladığı yerde kamera kaydını
Hadi.
Hadi hadi
Kesiyor muyuz?
kesersek sevinirim.
Hadi.
videoya geçelim.
Rezil olabilir.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Korkma kanka, korkma.
Abi dur. Abi bir dakika geliyor ya. Üstümüze geliyor ya.
Ne yapıyorsun baba sen?
Ah! Makine bu kanka.
Yandı yandı.
Bir şey söyleyeceğim.
Olur mu?
Bir şey söyleyeceğim, efsane bir makineye
Ne abi?
Abi kolay gelsin.
benziyor. Plastik mi bu?
Oldu abi, güzel oldu.
<laughs>
Baba güzel. Tebrikler. Alet iyi. Alet iyi güzel.
Abi arabadan bahsedecek misin sen?
Olur mu? Arabadan bahsetmeyelim. Araba iki yüz S X zaten. Benim takipçilerim hepsi biliyordur.
Evet.
Sizin takipçiler için söyleyelim.
Evet. Evet.
Nissan'ın iki yüz S X modeli. Toyota Supra motoru var. beş yüz beygir.
Almak isteyen varsa ne kadar alabilir bunu?
Bunu yüz elliye bağlarız ya, sorun yok.
Ama bu trafiğe çıkamıyor herhalde değil mi?
Trafiğe çıkıyor mu bu araç?
Ya şöyle e, yarış arabalar için özel bir prosedür var. Yani bir yerden bir yere gidebiliyor ama öyle full gün trafikte geçiremiyorsun.
Doğru.
O zaman hadi Fatih başlasın, geç.
Öyle değil yani aslında. Başlıyor musun?
Geç oğlum.
Geç.
Önden Fatih, evet.
Hadi.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Abi kaskı maskı yok mu?
Kaskı getiriyoruz.
Yok yok hadi hadi hadi.
Ters taktı kaskı.
Öyle mi olsun?
<laughs> Çok iyiymiş. Kalsın öyle kalsın.
Heh.
Aynen kankacığım. Şuradan da bağlayalım.
Abi ambulans var mı?
Ambulansımız var. Her şeyimiz var abi. Güvenlik önlemlerimiz alındı. Sen, sen hiç merak etme.
Doğan Kabak Show.
Abi ben roller coaster'a bile binemiyorum sen.
Vallahi mi ya?
Vallahi.
Vallahi binemiyor abi.
Tamam kanka, sıkıntı yok abi.
Dur abi dur, çarpacağım. Çarpacağım. Abi dur.
Yazabildin mi?
Yazıyorum yazıyorum.
Fatih Can altına etmiyor zaten bilmiyorum.
Vallahi Fatih'in değil. Dur. Abi dur, çarpacağım çarpacağım. Takla atacağım. Takla atacağım. Dur. Bir şey kaçtı ya. Ay.
İyi misin?
Ha?
İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın abi? Ha? Kanala abone olmayı unutmayın. Doğan abi tehlike.
Kanka, bak eğimli tutacaksın, eğimli. Eğimli böyle tutacaksın kanka.
Şöyle.
Ben yanladıkça sen eğimli tutacaksın aynen.
Tamam tamam.
Tamam mı? Hazır mıyız?
Bir şey, elim nereye tutacak? Elim bir yere tutsun oğlum.
Kanka buraları sakın elleme.
E şura?
Buraya hiçbir yere sıkmaya gerek yok.
Şu.
Yok yok o kadar.
Oğlum elim boşta boşta.
Azıtmayacağız, azıtmayacağız.
Elim boşta oğlum.
Azıtmayacağız kanka. Bir şey olmaz valla.
Azıtma.
Vallahi azıtmayacağız. Normal gideceğiz.
Ha bu şey diyeyim, sen böyle dedin böyle. Aa, aa, aa. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Durma, en fazla durmadan kaç saniye dönebilirsin yani?
Abi sabaha kadar dönersin. Bakayım ne kadar kaldı su. İyi lan, bayağı iyi ya. Bayağı iyi.
Altına işemiş.
Of.
Altına işemiş. Vallahi altına işemiş.
Şimdi seni değişiyoruz mu?
Ha kanka şimdi.
Atakan geliyor ya. Şimdi değişmiyor mu?
Ha gelsin. Yok gelsin şimdi ona bir tur attırayım. Sonra duracağım, göreceğiz.
Tamam, tamam, tamam.
Bakalım. Hatta söyleyelim mi burada?
Yok yok söyleme.
Terörist miyim?
Kaskı getir. Kaskı getir. Çok keyifli abi. Sen daha çok keyif alıyorsun değil mi? O koltuk mesela
Heyecanlandım.
Yok lan bir şey yok. İyisin yani sen yaparsın.
Bir de bir kağıt kalem alabilir miyim? Ben Mona Lisa'yı çizeceğim çünkü.
Mona Lisa çizecekmiş. Burada kağıt vardı az önce ya. Kalem bende, kalem bende. Nasıl oluyor bu? Şöyle herhalde. Heh, tamam.
Şu an nasıl görünüyorum acaba ya?
Ben sana göstereyim kendimi.
Şu an çirkin mi görünüyorum acaba?
Yapma. Tamam abi.
Şş.
Değildi abi, değil.
Bro, ben hazırım. Ya sen? Evet bakalım, hadi bakalım.
Şu var ya şu.
Ha.
Abi bana az önce şunu öğretti. Neden biliyor musun?
Ha.
Bu yangın tüpü kanka, yanarsak.
Araba gerçekten yanabiliyormuş kanka.
Hi guys bro.
Yanarsa söndürürüz hacım.
Vay
Hadi bakalım.
Hadi söndür de görelim hacım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanalıma hoş geldiniz.
Doğan Kabak, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi Atakan Bey, siz?
Vallahi ben iyiyim.
Takabilir miyiz abi ya?
Bende heyecan yok, sıfır. Mona Lisa'yı bile çizeceğim.
Sen takma, hayır hayır hayır.
Ben biliyorum lan kemer takmayı.
Yasak yasak yasak.
Sabaha kadar uçabilirim.
Oğlum kemer takmayı biliyorum.
Kemer tak kanka.
Abicim yasak.
Bir dur, bir karışma.
Hayır abicim yasak.
Bir dur. Oğlum bırak.
Öğrendi adam, öğrendi, bırak.
Allah Allah, öğrendim ya.
Atakan hayatını tehlikeye atıyor.
Kanka şu, önce şunu takalım mı kanka?
Atmıyor.
O uzun. Getir.
Olsun abi, tehlikeye at.
Tamam abi.
Çevir onu. Bak nasıl öğrendi görüyor musun? Şuradan takalım. Şurada bak, şurada öteki. Ha. Bu kanka bak dört nokta emniyet kemeri. Bir de bunun beşi var. O da şuradan geliyor.
Abi daha şey böyle kalsın o zaman.
Öğrenin bunları, yarışacağız da.
Tamam.
Tamam aynen kalsın.
Tamam baba.
Dur şunu takacağız takacağız. Ustayı çağır taksın. Hazır mıyız? Hazır mıyız kanka?
Ha ben hazırım.
Ha.
Mona Lisa'yı çizmeye başlayacağım birazdan.
Hemen başlama ama.
Kaskıyı bakayım düz. Hemen başlama.
Hemen başlama, bir şey yap.
Çizeceğim mi harbiden? İyi mi resmi?
Çizeceğim. Resim efsanedir.
Hadi ya.
Aynen.
Zaten çok çok bir şey yapmayacağız ya. Normal gideceğiz. Ha böyle geziyor gibi gidelim Atakan.
Normal mi gidiyoruz?
Böyle kanka.
Tamam abi gidelim.
Böyle gidelim.
Tamam olur. Şu an iyi.
Heyecanlı mısın?
Ben başlayayım o zaman Mona Lisa'yı.
Hadi başla abi sen ufaktan. Bunu da bir takipçime hediye edeceğim ben.
Aynen, Mona Lisa'yı bir takipçime hediye edeceğim.
Tamam.
Abi! Abi! Abi!
Ne oluyor lan? Atakan iyi misin?
İyiyim şu an. Aa! Abi! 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 Abi!
İyi misin?
İyiyim şu an, daha iyiyim.
Çiz abi hadi devam.
Çiziyorum şu an.
Çiz kanka çiz.
Çiziyorum ben şu an. <laughs> Yanıyor mu?
Yok. Yanıyoruz lan. Oğlum yanıyoruz galiba. Duman nereden geliyor?
Tekerden duman çıkıyor, tekerden duman çıkıyor.
Yanıyoruz. Yok ondan değil.
Abi beni yeme, dur, Mona Lisa'yı çiziyorum.
Çiziyor musun?
Çiziyorum.
Ne oldu? Oğlum harbiden yanıyoruz bu sefer ha. Bilal bizi çağırıyor. Gidelim mi?
Gider. Abi. Bu takla atmıyor mu takla? Takla atan mı? Bak.
İyi misin?
Takla atıyor mu? Bu ne abi? Abi yavaş! Abi! Abi bu ne? Aha vallahi yanıyor. Vallahi yanıyor.
Yanıyor. Oğlum yanıyoruz lan.
Vallahi yanıyor.
Yanıyoruz. İyi misin?
İyi.
Nasılsın?
Of.
Şu resme baksana resme. Salvador Dali'nin ölümsüz eseri. Ölmeseydim ya. Şuraya alta yazabiliriz. Arkadaşlar bunu açık arttırmayla satıyoruz. Atakan Özyurt Instagram hesabından bunu alabilirsiniz.
Sana bir dur.
Bir dakika bekle.
Dur bir otur bir otur.
Sen otur otur. Otur otur sen.
Otur bir otur kanka. Otur. Geliyorum şimdi Atakan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne kadar nasılsın?
Bayağı iyi.
Öptüm, kendine dikkat et.
Sen nereye gidiyorsun abi?
Geliyorum şimdi. Bir su içip geliyorum.
Tamam.
Arabaya bakayım moruk, bir şey var mı?
Bir şey yapacaksınız herhalde değil mi?
Yo.
Yemin et. Yemin et.
Yemin ederim. Abidin Dino'nun mutluluk eseri var ya.
He.
Şimdi onu çizdim.
Bir şey diyeceğim. Kim biniyor?
Kimse bilmiyor. Murat Bey peynirleri.
Niye?
Öyle deneyecek. Test edecek. Murat, senden bir ricam var abi. Bunu bayıltır mısın?
Ya kes be! La orada bir şey yok.
Korkudan bayıltır mısın bunu? Hatta ne yap biliyor musun kanka?
Sürmeyi bilmez ki.
Duvarlara...
Doğan Kabak bilmiyor mu burada bir tek sürmeyi?
Hayır hayır hayır.
Bu arabayı bir tek sen bilmiyor musun sürmeyi?
Evet evet.
Bilmiyorum, bu arkadaş yeni.
Ye, acı yeni mi?
Evet.
Abi yavaş
Bir tur istedi veriyorum ya. Sen de takıl işte yanımda. Bir tur istedi veriyorum abi adam.
Abi adamı yeni sağ sol çizmez.
Ya bir şey olmaz mı?
Abi duvarlara vura vura gitsene. Şu duvarlara vura vura.
Kanka o adam ikinci, üçüncü turunu atıyor işte ya. Heves etti, ne olacak? Binsin bir tur be abi.
Yavaş git tamam.
Tamam yavaş gidecek zaten moruk.
Yavaş git tamam yavaş git. Tamam bir turda sıkıntı yok.
Bilmiyor, bilmiyor.
Bir
Bilmiyor abi.
Bir şey diyeceğim.
turda sıkıntı yok.
Bizim için çok önemli.
Biliyor musun?
Bir turda sıkıntı yok.
Atakan hakkını helal et.
Bir turda sıkıntı yok abi ama şey yapmasın yavaş.
Atakan, ölmeden önce şifreni şuraya yazsana kanki.
He.
Şuraya yaz, başlangıç ismini yaz.
Oğlum yavaş gidecek zaten, sıkıntı yok. Şunu alsana ya, ben korktum.
Yok, Salvador Dali'nin ölümsüz eserini yaz oraya.
Yavaş gidiyorsun değil mi?
Kanka bu sefer bana...
Yavaş. Kanka yavaş git, yenisin yeni yeni. Kanka yenisin yeni, yavaş git.
Kanka yavaş! Yavaş! Kanka yavaş! Oğlum deli lan! Kanka yavaş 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 yavaş! Oğlum duvara! Kanka yavaş! Kanka yavaş! Kanka! Yavaş lan! Yavaş yavaş! Lan yavaş takla atacağım takla! Oğlum siz deli misiniz ya?
Nasılsın?
Oğlum deli sürüyor adam ya.
Nasılsın?
Takla atacak sandım araba, biliyor musun? Vallahi bir bayağı böyle bir yan yan gitti ya. Yemin ederim takla atıyor zannettim.
Bu arada Murat abi e, özel drift yarışçısı. Arabanın sahibi o. Doğan abinin aracı.
Niye yeni arabanın sahibi sen misin? Şaka yapıyorsun. Memnun oldum.
<laughs> Ben de.
Arabanı tanıyorsun ama.
Ya tanıyorum.
Arabanı gerçekten tanıyorsun.
<laughs> Arabayı tanıyorum.
Doğan abi biraz...
Kanka adam profesyonel yarışçı.
Adamsın.
Murat kardeşim tanıştırayım.
Abi.
Ya dur dur açayım dur.
Takla atacağız zannettim.
Tamam çıktı. Ne oldu?
Takla atacağız zannettim. Bayağı böyle yan yan gitti bir yerde.
Bağırıyorum.
Murat bir tur binebilir miyim?
Ee, olur bir lastik değiştirelim de.
Bir tur binebilir miyim? Bir tur atacağım.
Tamam.
Ha şey, kullanarak mı?
Korkmadım ya, bir şey yok. Bir şey yok.
Ee, Anneme söyledim, dondurma alacağım sana, gel.
Pek şey değil, öyle korkunç bir şey değil.
Bye bye bro.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
<laughs>
Abi girerken hi guys, giderken bye bye.
Saçma ama öyle yani.
Ha bye bye.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Videomuzun sonuna geldik.
Eminim Fatih ve Bilal arabanın içinde ağlamıştı.
Ee,
Ben de korktum ama sizin daha da
sen de ağladın.
Ulan görüntüler var,
Sen de ağladın.
korktuğuna emin değilim. Görüntüleri şu an
ağlamıştır dedin.
Sen de ağladın. Bir şey
izlemedik ki.
Ee?
söyleyeceğim.
İzledikten sonra konuşalım.
Tamam izleyelim konuşalım.
Tamam. Hadi bakalım, izledikten
Tamam.
Adam tablo çizdi be.
sonra konuşalım.
Bırak abi. Ben de orada kanala abone olmayı yazdım.
Mona Lisa'yı çizdim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada Doğan abinin de çok güzel videoları var. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Gel.
Bizi öldürdün be.
Aracın sahibi Murat. Ee, kardeşim çok teşekkür ediyorum aracı bize
Bizi
Her gün yanlıyormuş.
verdiği için.
öldürdü be.
Her gün yanlıyormuş. Düz gidemiyorum ben.
Günlük sana kaç T L'ye e, masraf maliyeti oluyor bu arabanın mesela?
Ee, bindiğimizde bir üç bin dört bin liralık masraf çıkıyor günlük.
Bindiğinizde üç bin dört bin lira şey yapıyor.
Bin mi o zaman?
<laughs> Bin mi
Bin mi o zaman?
Murat bir şey söyleyeceğim.
o zaman?
Normal yaşantıda mesela yürürken yanlıyor musun kanka?
Ee, yok ben düz araba kullanamıyorum.
Şöyle mesela.
Böyle mi gidiyorsun mesela?
Aynen öyle. Ne yapamıyorsun?
Allah Allah.
Düz araba kullanamıyorum.
Atakan yanlasana bir.
Düz araba kullanamıyormuş ya.
Murat çok teşekkür ederiz baba sana.
Ben
Çok teşekkür ederiz
Çok
teşekkür ederim.
abi. Eline koluna sağlık.
vallahi sağ olasın.
Kesene bereket, ne diyeyim?
Kesinlikle.
<laughs> üç bin lira az değil günlük.
Kanka çok teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür, biz de çok teşekkür ederiz.
Bu videoda çektiniz benimle.
Bize teşekkür ederiz.
Vallahi Atakan'cığım. O zaman
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
yanla, yanla öyle bitirelim.
Tamam, yanlıya yanlıya biter.
Hadi hadi.
Hepimiz yanlıya yanlıya biter.
Hadi.
Hadi bir iki üç.
Hadi yan yana.